Herkese merhabalar, F T V ekranlarına hoş geldiniz. Spor Toto Tuttur programıyla tekrar sizlerle beraberim. Alina Lezzet Durağı'na katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Yeni bir hafta hepinize de bol şanslar dileklerimi F T V aracılığıyla gönderiyorum. Ee, geçtiğimiz hafta e, üç kişi bildi, on beşi e, ve sevgili takipçilerimiz e, bazı karşılaşmalarda sürprizler oldu. E, onun için de e, tabii ki e, çok sayıda kişi de e, yanıldı. Sadece üç kişinin bildiği bir haftayı geride bıraktık. E, ve bazıları işte dokuzda, onda, on beş karşılaşmada on birde e, kalıyorsunuz e, diyenler oluyor. E, farkındaysanız ben birçok karşılaşmayı tek geçiyorum. E, kapatın demiyorum. Bazıları gibi on beş yirmi bin liralık kuponlar yaptırmıyorum. Ama eğer bazıları evet böyle kuponlar yap, on dörtleri on beşleri zorluyorum diyorsanız orasına da bir şey diyemem. Bundan sonra e, birçok karşılaşmayı yine ben tek geçerim. Dileyen isteyen kapatır. Bunu da söyleyeyim ben. Yani on beş karşılaşmanın on beşini tamamen böyle üç yüz liralık, dört yüz liralık, beş yüz liralık, yüz liralık, işte bin liralık kuponda e, bulmak da var, bulamamak da var. Yani bu bir şans oyunudur. Bu sakın unutulmasın. E, sonra da e, serzenişlerde e, bulunulmasın diyorum. E, burada biz e, elimizden e, geldiği kadar dersimize çalışıyoruz ve size tahminlerde bulunuyoruz. E, şimdi ilk maçımızda başlıyorum. Fatih Karagümrük Kayseri Fenerbahçe karşılaşmasında hakemin biçmiş olduğu bir takımdır Fatih Karagümrük. üç puanı da hak etmiştir. Ama gelin görün ki orada bir penaltı vardır ki e, o penaltı yani e, yüz kişiye zaten sorsanız doksan beşi hayır diyecektir. Bir offside pozisyonu var ki nasıl öyle hemen çizgiyi çizdiler anlaşılır gibi değil. E, Karagümrük mağlup oldu. E, şimdi Kayseri ile oynayacaklar. Eğer Fenerbahçe karşısında sergilemiş oldukları futbolu devam ettirirlerse üç puanı alırlar diyorum. Geliyorum şimdi iki haftadır kazanan e, Kocaeli takımına ve Alanya'da Göztepe'yi mağlup etti. Onlar da moralli bir şekilde gelecekler. Bu karşılaşmada da ben beraberlik diyorum sizlere. Trabzonspor Eyüp karşılaşmasında iyi giden bir Trabzonspor, zorlanan bir Trabzonspor ve Çaykur Rize karşısında da Çaykur Rize e, özellikle de yirmi beşinci dakikadan sonra saha, sahaya hükmeden e, takımdı. Ama galibiyeti alan taraf e, Trabzonspor oldu. E, yine e, böyle kişisel beceriler ön plandaydı. Takım oyunu hala yok ve Trabzonspor kazandıkça da bunlar tabii ki unutuluyor, sümen altı ediliyor.
Eyüp'le oynayacaklar. E, Eyüp de e, son oynadığı Kasımpaşa maçını kazandı. Ama e, burada Trabzonspor ağır basıyor diyeceğim sizlere. Ve geliyorum dördüncü karşılaşmaya. Antalya Başakşehir. E, Antalyaspor'da e, kötü. Başakşehir de öyle. Bu karşılaşmada da beraberlik diyorum. Galatasaray Göztepe maçına gelecek olursam Galatasaray'ın Avrupa arenasında Bodo Glimt'le bir karşılaşması var. Başarılar diliyorum. Avrupa arenasında hangi takım oynarsa oynasın bizim kırmızı çizgimizdir ve bütün takımlara başarı dileklerimizi buradan F T V aracılığıyla gönderiyoruz. Göndermeye de devam edeceğiz ve yorgun bir şekilde Göztepe karşısına çıkacaklar ama yine tribünler oyuncularını ateşleyecektir. Ben burada da bir diyeceğim sizlere. Ve Gençler Birliği Konya haftanın en büyük sürprizlerinden bir tanesini yapan takım Ankara temsilcisi Beşiktaş'ı iki bir ile geçti ve Beşiktaş'a havlu attırdı diyebiliriz ligde. Çünkü fark on ikiye çıktı. Tamam, bir maçı eksik, onu da Konyaspor'la oynayacak Beşiktaş. O maçı alsa dahi dokuz puana iner. Eğer bir beraberlik halinde on bir puan geride olur ki bu saatten sonra da zaten toparlamak çok ama çok zor. Gençler Birliği Konya maçında da beraberlik diyeceğim sizlere. Ve Kasımpaşa Beşiktaş maçına geliyorum. Beşiktaş kötü gidiyor. Kasımpaşa da öyle. E, karşılaşma e, İstanbul'da, yani deplasman sayılmaz. Bu karşılaşmayı Beşiktaş kötü olmasına rağmen kazanır diyorum sizlere. Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçına gelecek olursam ve evet, bir teknik adam geldi, işleri bir anda değiştirdi. Gaziantep içeride dışarıda yenilmeyen, puanları toplayan bir takım havasına girdi ve şu anda da üçüncü sıradalar e, ve test maçımız olacak diyor Burak Hoca. E, Fenerbahçe'yi izliyoruz, takip ediyoruz. Yani hem e, Süper Lig'de hem Avrupa e, arenasında oynamış olduğu futbolla gelecek için asla ama asla umut vermiyor. Taraftarları zaten hop oturup hop kalkıyor. İşte son oynanan Karagümrük maçında gördünüz e, ve diyorsunuz ki biz şampiyonluğa gideceğiz. Türkiye'nin dört büyük kulübünden bir tanesiyiz. Ama gelin görün ki oynadığınız futbol bu dört içinde asla size yer verilmez düşüncesindeyim. Fenerbahçe taraftarlarının da birçoğunun aynı düşüncede olduğunu görüyorum, biliyorum. Sosyal medyayı takip ediyoruz sonuçta ve gelin görün ki bu Fenerbahçe'de hala Tedesco devam ediyor ve Saadettin Saran da biz kendisine güveniyoruz diyor. Sosyal medyamda şunu yazmıştım.
E, ilk uçakla gönder yoksa o seni gönderir. Hala aynı görüşteyim. Son müsabakada da zaten gördük. Karagümrük karşısında iki bir öndesin ve geriye yaslanıyorsun. Olacak iş değil. E, veril, verilen bir penaltı var. O nasıl bir penaltıysa bir offside pozisyonu var. E, çok tartışılır. E, ve e, bu müsabakada ben Gaziantep diyeceğim sizlere. Samsun Çaykur Rize Karadeniz derbisi sevgili takipçilerim. E, Samsunspor e, iyi gidiyor. Çaykur Rizespor'da son oynamış olduğu Trabzonspor karşılaşmasında yabana atılacak bir takım olmadığını gösteriyor. Ama burada da Samsun'dan yana gitmek istiyorum. Ve Süper Lig'de dokuz müsabakayı yorumladım. Geliyorum şimdi Avrupa'ya. Avrupa'da Hollanda ile giriş yapacağız. Feyenoord P S V. dokuz maç sonunda sekiz galibiyet, bir beraberlik, yirmi beş gol attı, altı gol yedi. Ev sahibinden söz ediyorum. yirmi beş puan topladı. P S V yedi galibiyet. Şöyle bir e, bakıyoruz. Bir beraberlik, bir mağlubiyet. yirmi yedi attı, on iki yedi. yirmi iki puan. Yani böyle iki denk kuvvet karşı karşıya gelecek. Burada da beraberlik diyorum. Aston Villa, Manchester City. İki formda takım. Son üç maç üç galibiyet. Ev sahibinden söz ediyorum. Son beş maç dört galibiyet, bir beraberlik. Manchester City. Ve evet, Manchester City bir galibiyet daha alabilir mi? Oradan üç puanı çıkartabilir mi? İşte haftanın en zorlu karşılaşmalarından bir tanesi. Burada da ben City diyeceğim sizlere. Everton Tottenham istikrarsız iki takım. Bu şekilde beş yıl geçse de kafaya oynayamayacak iki takımdan söz ediyorum sizlere. Geçtiğimiz hafta kendi evinde yenilen Tottenham bu hafta gider Everton'ı deplasmanda yener düşüncesindeyim. Real Madrid, Barcelona. Evet, Mbappe, Arda, Vinicius, Valverde, diğer tarafta Yamal, Lewandowski, Pedri, Olmo. Yani böyle dünyanın gözü kulağı orada olacak. Real Madrid Barcelona maçında tabii ki ev sahibi kendi seyircisi önünde, dolu tribünleri önünde kazanmak isteyecektir. Barcelona'da buna izin vermeyecektir düşüncesindeyim. Burada da ben El Clasico'da beraberlik diyeceğim. Napoli Inter.
Evet, şampiyonluk e, için mücadele veren iki takım. İkisi de on beş puanda. Napoli son beş maçının üçünü kazandı, ikisini kaybetti. Inter ise dört kez kazandı, bir kez mağlup oldu. Burada da ben ağır basan tarafın Napoli olduğunu düşünüyorum. Son müsabakaya geldim. Lazio, Juventus. Konuk ekipte düşüş var. Son iki haftada beş puan kaybettiler. E, Tudor olunca bunlar olur zaten. Zirve ile arasını açmamak için e, izin vermemek adına e, sahaya çıkacak Juventus. Lazio ise kötü bir sezon geçiriyor. beş maçta sadece bir kez gülebildi. Acaba bu karşılaşmada gülebilir mi? Neden olmasın diyorum ve Lazio'dan yana gidiyorum sevgili takipçilerim. Evet, bu programı iyi takip edin baştan sona kadar. on beş karşılaşma, bir tane bile çifte yok. Bir tane bile kapatın demedim. on beş karşılaşmayı tek tek geçtim. Dileyen, isteyen yanına sıfır da koyar, bir de koyar, iki de koyar. Artık onu siz e, düşünün, siz kararı verin diyorum. E, ve bu kanalın sizin kanalınız olduğunu unutmayın. E, F T V ekranlarında sizlerle beraber oldum. Spor Toto Tuttur programında kanalıma da abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. E, ve Arena Lezzet Durağı'na bir kez daha teşekkür ediyorum. Haftaya buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.